Onların PlayStation beşi varsa bizim de PlayStation ikimiz var. Onların Spider-Man ikisi varsa bizim de tabii ki bir Spider-Man ikimiz var. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki PlayStation beş için son yıllarda en iyi oyunlardan birisi olan Spider-Man iki oyunu çıktı. Gerçekten yıla bomba gibi düştü. Çok güzel bir oyun. Ben de oynadım, deneyim ettim. Ama biz nostaljiyi yaşamak için bu kanalda varız. Ve dedim ki kendi kendime, PlayStation beşte Spider-Man iki varsa PlayStation ikideki Spider-Man ikiyi de Tüplü T V'de oynamak istedim. Ve dedim ki hemen Tüplü T V'de bunu oynayalım ve size güzelce bir nostalji olsun diye. Bende bu oyun yoktu ancak ne yapıp edip bu oyunu bir şekilde buldum. Bayağı bir araştırdım. İnanılmaz derecede her yere baktım diyebilirim size ama en sonunda bulmayı başardım. Evet arkadaşlar, PlayStation ikimize hemen bağlayalım ve bu meşhur Spider-Man iki oyununu PlayStation ikide ve tüplü televizyonda oynayalım. Ufak da bir hatırlatma yapayım. Kanalımı beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aynı zamanda yorum yapmayı lütfen unutmuyoruz arkadaşlar. Hadi hep birlikte bu eğlenceden devam ediyoruz. Evet, kutumuz burada arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kutusu var. Spider-Man ikinin PlayStation iki versiyonu. Genelde PlayStation iki oyunları film üzerine çıkan oyunlardır arkadaşlar. Mesela Spider-Man iki oyunu Spider-Man iki filminden yapılmıştır. Bakın düşmanınızı biliyorsunuz, Spider-Man ikideki düşmanımız arkadaşlar. Doktor Octavius muydu? Doktor Ock muydu? Öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum ama böyle ahtapot yapılı bir düşman vardı. Bakın görüyorsunuz. Burada gerçekten C D'nin formu, yapısı çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti benim. Activision'ın yaptığı PAL bölgeli bir şey. Bakın böyle açıyorsunuz. Kitapçığın ön kaplaması, e, kitapçık diyorum, özür dilerim. E, C D'nin ön kaplaması gerçekten çok güzel. Kitapçığın da ön kaplaması çok güzel. Kapağı falan mükemmel olmuş diyebilirim yani. Gerçekten çok hoşuma gitti bu durum. Şimdi hemen kitapçığımızı açalım. Gerçi kitapçığın içerisinde çok böyle aman aman bir şeyler yok. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Sadece arka kapağı çok hoşuma gitti. Bakın arka sayfasında X-Men Legends'ın iki bin dört yapımı bir oyununun tanıtımı var. Bakın görüyorsunuz, gerçekten çok hoş bir detay. Bu benim çok hoşuma gitti. Ön kapağını zaten söyledim. İçerisinde kombolarla alakalı bir şeyler var işte. Kullanım kılavuzu gibi bir kitapçık olmuş. Genelde karakterlerle ilgili bilgiler verirdi kitapçıkta ama bunda böyle bir şey yok ama gerçekten çok hoş. Benim çok hoşuma gitti yine de yani. E, kitapçık kitapçıktır. Her zaman kitapçık koleksiyon değeri taşır arkadaşlar. Şimdi C D'mizi güzelce takalım. Meşhur PlayStation iki açılış sesini bir dinleyelim. Ondan sonra Spider-Man iki oyunumuzu güzelce oynayalım. Şimdi şöyle kolumuzu çekelim. Spider-Man iki kutumuzu, PlayStation iki kutumuzu şöyle koyalım. Güzel bir görüntü bize versin. C D'mizi de takalım. Hadi bakalım. Şöyle sen şöyle heh. Düğmemize bastık.
Evet, çok güzel bir açılış. Bu sese bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum ya. Nostaljiyi derinlemesine yaşatıyor abi. Gerçekten nostaljiyi size derinlemesine bu konsol yaşatıyor. Kanalımda PlayStation iki ile alakalı diğer videolarım da var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İzleyin arkadaşlar. Tekken, Tekken beş ile alakalı videolarım var. God of War'la alakalı videolarım var. Yani türlü türlü birkaç tane böyle PlayStation iki oyununu sizlere derledim arkadaşlar. Öyle videolar yaptım. İzlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Onlara da bir bakın derim. Bakın açılışı bu şekilde. Ben bu oyunu PlayStation ikide oynamadım maalesef. İnternet kafede oynadım. İnternet kafedeki bilgisayarlarda oynuyorduk. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel. Hemen start düğmesine basalım. Buna bir şey yapmamıza gerek var mı ya? Player birde Enter'da geç ya. Ne uğraşıyorsun ki? Heh. Kolay uçuşu sağlayalım çünkü mekanikleri çok şey değil arkadaşlar. Zorluyor insanı. Yükleme ekranı bu şekilde. Biraz bekletiyor tabi. Wow, özgürlük anıtından başladık. Evet, başlangıcı yaptık. Spider-Man iki. Hemen burayı geçiyorum. Orayı da kısa kestim arkadaşlar ki videonun müziği sanki telif olabilir. Tam emin değilim. O yüzden kestim arkadaşlar.
Me more than I miss you.
Evet, bize eğitim veriyor şu an.
Anyway, things have changed around here since last time, so they dragged me back at great expense to explain.
Zıpla mı diyor artık. Bu eğitimi de atlıyorum arkadaşlar. Direkt oynanışa geçelim.
First things first.
Evet. Şöyle bir görev varmış mesela.
Uh, before we go any further, I think it might be a good idea to save your progress.
Hemen göreve gidelim. Bakalım. Büyük ihtimal banka soygunu falan vardır. Yo, pizzacı mı diyor.
Oh, just go to the pause menu and bring up the save load.
Pizzacıya mı git diyor. Bir şey diyor.
Easy, right?
Pizza mı taşımamız gerekecek?
Then do it.
Neyse biz şöyle bir uçarak gidelim de. Hop. Hop.
Oh no, Doctor Connor's class.
Oo.
I got so caught up in what I was doing, I forgot all about it.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Yeni nesil Spider-Man iki oyunun mekanikleri hemen hemen aynı. Yani Spider-Man oyununu üstüne çok güzel kaplamalarla mekaniklerini çok bozmadan efsane oyunlar yaptılar. Gerçekten yıllardır Spider-Man'in birçok oyunu var. Mekanikleri gerçekten çok güzel. Bakın bu oyun iki bin dört yapım olması lazım. iki bin dört yılından günümüze nereden baksanız on dokuz yıl geçmiş arkadaşlar. Yani on dokuz yılda mekanikler aynı şekilde kalmış ama oyun popülaritesini, popülaritesini hiç kaybetmemiş. Gerçekten popüler kalmış.
I believe I'm running so late.
Ee, efsane bir şey bu.
Still, I should be able to make it as long as
Help me. Dur. Kime yardım edeceğiz abla? Bir dakika.
I was almost there, too.
Bir yerden help me sesleri duyuyorum ama. Yeni nesil oyunu gören ve videosunu izleyen varsa e, onun da mekanikleri hemen hemen aynı arkadaşlar. O.
Don't
Ne oldu dostum?
get the case.
Give us the case and you won't get hurt.
Bak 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 bak.
I got her. Let's clear out of here. Spider.
Şunları bir dövelim mi arkadaşlar? Gelin bakayım dostlar.
Spider.
Hop. Hop hop hop.
Now we turn it up a notch.
Bam!
Down. Gel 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 gel. Ha, kareyle dövüyoruz seni.
My way.
Atla. Hop. Hop. At. Bakın dövüş mekanikleri de yani hemen hemen aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Biri atak yapacağı zaman hemen baş kısmınızda uyarı veriyor size.
Get that case.
Oğlum yerdesin, hala ölmedin mi sen? Hala dövüyoruz lan yerdeki adamı. Hop.
Careful, they put someone's eye out.
Gerçekten çok güzel. Bir de bir slow motion yapıyorduk değil mi böyle? Hop.
Spider
Matrix oyununda vardı.
In this case secure.
Nereye gidiyorsun lan? Yakala şunu.
I can clear my
Yakala yakala yakala. Ha. Nereye kaçtı o?
Boy, you just aren't landing a punch on this guy. He's blocking.
You should have stayed clear of her.
You better try.
He, bu biraz daha güçlü. Çantayı aldık. Çantayı aldık. Hemen adama götürelim.
Hi, my name's Spider-Man, and I'll be your rescuer today.
Thank you so much for saving me.
<laughs> Grafikler efsane ya gerçekten.
Thank
Çantayı da bulduk, hadi bakalım.
Maybe I can still make it before class ends.
Şöyle biraz şehir turu yapalım. Ondan sonra kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Nostaljiyi derinlemesine yaşadık bence. Gerçekten Spider-Man iki efsane bir oyun yani. Eskilerde yani düşünün yani iki bin dört yılında böyle bir oyun oynuyorsunuz. Uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Özgürce hareket ediyorsunuz. Mesela bakın harita var. Burada görüyorsunuz harita, haritalarda görevler var. Bakın görüyorsunuz bayağı büyük bir harita. O kadar da küçük değil yani. Gördüğünüz gibi. Hop. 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 Gerçekten popülariteyi kaybetmemiş bu oyun ya. Gerçekten kaybetmemiş yani. Hop. Hop.
Mesela ekstra bir şey yapılıyor mu? Şöyle bir dakika. Hop. Üçgene bassak mesela, dur. Şöyle zıplayalım. X'e bastık. Üçgene basalım. Yok. Sadece R iki tuşuyla basıyoruz. X'e basınca da akrobatik işte taklalar falan atıyor. Bakın hop. Şimdi X'e basıyoruz. Akrobatik takla. Efsane ya gerçekten. Derinlemesine oyunu yaşadık diyebilirim size ya. Arabaların grafiklerine falan bakar mısınız? Grafik <laughs> kalitesi efsane gerçekten. Hop. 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 Şu görev yerine doğru gidelim. Kayda değer bir şey varsa devam edelim. Kayda değer bir şey yoksa da kapanışımızı yaparız. Hadi bakalım. Hop. Hop. Bakın böyle yapışa yapışa da gidiyor. Hop. Neymiş bu? Bir görev verdi bakalım.
Doctor Connors. Peter.
Ha, Doktor Connors'a gittik.
I'm sorry for missing class. I was on my way, but...
Elbiseyi, ha, elbiseyi değiştirdi. Doktor Connors'ın yanına gitti. Evet arkadaşlar, oyun bu şekildeydi.
I think this might be.
E, maksat şöyle bir geçmişi yad etmek, nostaljiyi yaşamak. Hem de yeni nesil Spider-Man iki, PlayStation beş için çıkan Spider-Man iki oyunu vardı biliyorsunuz. Ona ithafen böyle biz de nostaljiyi yaşamak istedim ki popülariteyi kaybetmeyelim diye. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz ve videolarımı aynı zamanda like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için gerçekten çok önemli. Sizlere böyle bu tarz videolar, nostaljik videoları çekmeye çalışacağım. Bol bol da çekecek. Bundan emin olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.